Israrla yanlış söylediğimiz vitamin isimleri geliyor. Let's go.
Pardon.
Buyurun.
Velkar var mıydı?
Velkar. Oto yıkamacı yan tarafta efendim.
Ay yok yok, hani şöyle yazılıyor. Velcare.
Velcare.
Hadi gel çarem.
Ay çok pardon efendim. Beni başka bir yere götürdünüz. Okunuşundan anladım. Velcare değil. Wellcare. Wellcare var efendim. D vitamini olarak. Buyurun.
Pardon.
Buyurun efendim.
Fotorelif var mıydı?
Foto efendim, evet. Foto Elif yan tarafta, fotoğrafçı.
Ay yok yok, pastil olan.
Efendim Phyto Relief mi? Buyurun efendim, Phyto Relief.
Pardon.
Buyurun.
Oakın var mıydı?
Yok.
Auction var mıydı?
Auction bilemedim.
Ay okşan okşan.
Okşan mı? Efendim daha fazla türetmeyin lütfen. Sanıyorum anladım. Ocean efendim. Ocean.
Pardon.
Buyurun.
Vikix var mı?
Yok.
Vicix?
Neymiş o?
Merhem.
Efendim Vicks mi? Buyurun efendim, Vicks diye okuyoruz. Okşan değil efendim. Ocean. Ocean.
Ay bugün bana çok güzel şeyler öğrettiniz ama ben hepsini unuturum. Bir kere daha tekrar eder misiniz?
Efendim ben şu an çok yoğun. Kusura bakmayın. İsterseniz size bir B12 yazalım.
Yok, bir kere tekrar etseniz yeterli.
Efendim edemem diyorum ya, bakın vaktim bitti zaten.